Derinkuyu yeraltı mağarası.
Hayır. Buradan gitmiyor.
Buradan gidilmiyor.
Gel.
Git git, devam et. Git.
Buradan gidiyor mu?
Git, devam et. Git git, devam et.
Buradan mı?
Evet, böyle devam ediyorsun.
Korkuyorum.
Korkma. Ben yanındayım. Yavaş git.
Buradan mı?
Evet. Ha, şuradan git sağa doğru. Oradan değil, gel buradan. Buradan git.
Buradan mı?
Yok, şuradan git.
Önce ben.
Heh, oradan git. Tamam. Oradan aşağı, evet. Oradan git. İlerle.
Buradan mı?
Evet.
Ama da
Ha, şuradan git. Gel. Gel.
Ben hayır.
Gel. Gel gel, hemen buradan gidiyoruz. Gel, yavaş yavaş gidiyorsun. Burası bir derin kuyu mağarası. Böyle devam ediyorsun.
Ben tutuyorum. Ben tutuyorum ben.
Evet, bak buralarda kilit taşları var kapatmak için. Değirmen taşı gibi. Yolları, girişleri kapatmak için yapılmış sürgü kapı. Ama devam ediyorsun. Aşağı doğru iniş devam ediyor. Yaklaşık 70 metre.
Burada yok mu?
Hayır, orada yok. Oradan direkt yavaş yavaş iniyorsun, tamam mı? Ama dikkatli iniyorsun ama. Ha, öyle dikkatli dikkatli iniyorsun. Dikkatli inince bir şey olmuyormuş. Evet, yavaş, yavaş. Evet. Yavaş yavaş iniyorsun. Ve dikkat ederek iniyorsun. Evet, harika. Aşağı doğru devam ediyorsun. Evet, yavaş yavaş iniyorsun. Ve burada bir dinlenme yeri var. Tamam mı? Dikkat et, düşmeyeceksin. Buradan devam ediyoruz, tamam mı? Dikkat ettin mi?